Hepinize selam canlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Jotunheim'dan ben Burak. Bugün Big Bass Bonanza'ya geldik. Pazar günündeyiz. En sevdiğim gündeyiz. Balıkçıyla beraberiz. Oyuna başlamadan önce şunlardan bahsetmek istemiyorum. Ondan sonra beraber zaten siz de çevirerek başlayacağız. Oynadığım yeri videonun alt kısmında, yorumlar kısmının en tepesine sabit bir link halinde bırakıyorum. Oraya tıkladığınızda yukarıdan aşağı doğru sıralı bir şekilde açıklamalarıyla beraber göreceksiniz. Bu videoda girdiğim yeri de özel olarak parantez içerisinde belirteceğim. Kendime bol şans diledim. Sizlere de umarım keyifli, seyir zevki yüksek bir oyun izletmiş olurum. Bugün günlerden pazar 9 Şubat. Bugün çekiliş günü dostlar. Eğer videoma yorum yaptıysanız muhakkak çekilişe katılmışsınızdır. Şu an sonuçlar benim elimde. Videonun sonunda, hatta yorumlar kısmında bunu size duyuracağım. Takipte kalın. Çekilişler son gaz devam edecek. Bunun bilincinde olun. Çıkmayanlar üzülmesin. Bu çıkmayacağı anlamına gelmeyecek. Herkese çıkana kadar söz verdim. Çekilişler devam edecek. Bugün 20 binle geldik. Yüzlük betten şansımızı deniyoruz. Bakalım şu an kasayı yeme 10.000'e doğru gidiyoruz. 3 tane scatter'ı yeni yakaladık. 14.800 kasanın durumu, içerideyiz. Hadi bakayım, gönder gelsin. Gönder gelsin oğlum. Bu arada bu videoma yorum yaparsanız bir sonraki çekiliş için bu videomdan itibaren hak kazanabilirsiniz. Yorum yapmanız yeterli. Tek şart yorum yapmak. Başka herhangi bir şart yok. Ek olarak abone olup like atarsanız ben sadece buna sevinirim, mutlu olurum. Oğlum şu ekran boş geçme lan. Ben gönder şu resimlerini, daha bir tane resim attın ya. Çok kötü şu an. Şu an çok kötü geliyor. Bunu acil bir şekilde seriye bağlaman lazım. Üçüncü resim var. Balık yok, ödeme yok. Çarpı 2 oturur muyuz en azından? Güzel. Çarpı 2 1300 de aldık. Şaka gibi ödemesiz aldık. Resmen artı 1'i de aldık. Artı 1'i de koyduk cebe, devam. Hadi kasaya 3300'ü koyduk, devam. Hadi asıl sağlam kazanacağımız yer burası. Çarpı 2'den sonra açılmaya başlıyorsun zaten. Hadi oğlum, zaten ne varsa çarpı 2'de var. Hadi boş geçme ekranı, otur bir yerlere, bir şeyleri çarp, şurayı çarp mesela. Acayip boş geçiyorsun şu an. Şunları nasıl çarpmazsın? Bunların bir tanesine oturman lazım.
Lan oğlum at artık be. Dünyanın balığı gitti. Gelen balıklara bak. 200'lük balıklar geldi. Çarptın 2 ile koyduk kasaya 3800. Hadi uzat, çarpı 3'ü bekliyorum. Çarpı 3'ü bekliyorum senden. Atmadı. Olmadı. 7700 kasaya koyduk. Tekrar farmdan devam, bir ara ödeme geldi. 1500 devam. Zaten 20.000'le gelmiştik. Şu an 23.000'deyiz. Artıdayız. Bu şekilde devam edersen bizi üzmezsin oğlum. Umarım bu tempo bozulmaz. Burada artık bete müdahale edeceğim. Beti burada arttırıyorum. 125'e çektim. 125'ten devam. Hadi aslanım, hadi oğlum. İki tane scatter'ları görüyorum sürekli ekranda. 3'e tamamla gelsin şu üçüncüsü, gelsin artık. Sürekli iki tane scatter var ekranda. Hadi abi. Hadi şu kasayı 15'in altına düşürmek istemiyorum. Düşürme 15'in altına. Hadi lan. Acayip bir şekilde kasayı yiyor şu an. Dostlar bu namussuz yerken şundan da bahsedeyim. Beni takip ederek oyunların durumu hakkında güncel bilgiye sahip olabilirsiniz. Günde birden fazla kez şansımı deniyorum. Tabii ki sadece kazandığım videoları paylaşıyorum. Hani sürekli her gün kazanmıyorum. Bunun bilincinde olun. Şu an 24.000'den 13.000'e geldik. 12.000'e geldik dedi diyecektim. 3 tane scatter'ı burada yakalıyoruz. İçeriye de giriyoruz. Adamsın. 175'lik betten. İçerideyiz. Hadi oğlum burada güzel sağlam bir ödemeyle şu kasayı canlandır. Güzel. Son 6 spin, bir resim daha var. Ne koyduk? 3500 oldu. Güzel. Hadi. Son 3 spin. 3500'ü tekte koyduk. 3500 tekte geldi. Hadi hadi oğlum. Hadi aslan. Güzel, iki tane resim çift. Çok güzelsin. Adamsın, şu an çarpı 2'deyiz.
Çok güzelsin. Balık vermedi ama iki tane resim. Ben okeyim. Tekrardan başladığımız yere geldik. Bir tane daha resim var. Bir tane daha resim var. Çok iyi artı 2. Çok iyi artı 2'yi koyduk kasaya. Artı 2'yi kasamıza koyduk. Yapma lan. Lan oğlum. Allah'ım ya Rabbim ya. Hadi lan. Hadi oğlum düş lan. Artı 2 fazladan var lan. Son 5. Lan düş lan. Bir tane resim atacaksın be. Şuradan çarpı 3'e gidemiyorsak. Daha ben sana ne diyeyim ki? Ne diyeyim ki? Çok büyük bir vurgun bence burada kaçtı. Bence burada kaçtı. 125'ten devam. Sağlık olsun. 125'lik betten devam. Hadi lan. Hadi o istediğimiz sağlam bir güzel bir ödemeyi alalım. Bugün pazar gününü sağlam, mutlu bir şekilde tamamlayalım. Haftayı artıda kapatalım artık. Çok güzel. 125'lik betten içerideyiz. Kasa 19. Hadi kasa 19 burada. Burada göreceğim seni oğlum. Son 7 spin. Güzel. Resmi düşürdük. Resmi düşürdük. Bu güzel. Güzel haber. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. 2,5 kasaya koyduk. 3,5 oldu. Devam. Çarpı 2 istiyorum. Hadi bakayım. Hadi oğlum. Hadi don't stop. Sakın durma. Hadi. İki tane resim atacaksın. Arda arda seriye bağlarsan atarsın. Balıksız da olur. Balıksız da olur. Çarpı 2 uzat. 3'te 1. Çok güzelsin. 5 ile de aldık bunu. 5000'le de aldık. Çok güzel. Çarpı 2. 5000'le alıyoruz. Güzel. Adamsın. Adamsın. Böyle devam. Hadi şu an çarpı 2 artı 10'dayız. Hadi güzel bir şeyler ödersin çarpı 2'den. Bekliyorum senden. Gelirsin. Düşersin. Bekliyorum lan. Son 6. Allah Allah. 2 tane geldi. 2 tane geldi. Balık küçük. Balık küçük. Balık küçük abi. Balık küçük.
Yapma aslanım. Balık güzel olsa içinden geçmiştik orada. Çift resim çarpı 2'de çift resim. İçinden geçer abi. Balık düşük. Atmadı, uzatmadı. Son spindeyiz. Burada atsan da zaten uzatman. Yani çarpı 2'de yine alamadık ödeme. Yine alamadık, yine alamadık. Tekrardan içerideyiz. Hadi. Hadi açıldın mı? Ne oldu? Hadi. Hadi. Bayağı da bir açıldı herhalde. Gelen balıkların büyüklüğüne bakarsak. Hızlı da tekrardan oyun aldı. Bence telafi edecek. Bence telafi edecek. Hadi. Hadi güzelsin. Çok güzel balıklar. Telafi edeceksin. Hadi. 2 tane geldi. İkişer ikişer geliyor. Adamsın. Hadi. Hadi cırmalıyoruz. Cırmalıyoruz. Çarpı 2'ye oturmak istiyoruz. Hadi. Adamsın. Adamsın. Çok güzel ekran. Çok güzel ekran. İşte bu. 4600 çok güzel. Hasan açıldı. Hasan açıldı. Hadi çarpı 2 de. Çarpı 2 de. Çarpı 3. 4'ü koyduk kasaya. Çarpı 2'deyiz. Hadi. Hadi. Hadi şu tempo devam. Çok güzel. Çok güzel. Yağdırmaya devam. Yağdırmaya devam. Artı 2'miz var. Çarpı 3'e sonda yapar mı, yapmadı. Çarpı 3'e gitmek için 2 tane resme ihtiyacımız var. 10 spin akacak şimdi. 10 spinde 2 tane Hasan atarsın diye düşünüyorum. Of of. Hadi 2 tane atarsın hadi. Boş geçme şu ekranı be. İnanılmazsın şu ekran. Balıklar efsane, şu ekrana nasıl boş geçersin ya. <clears throat> Son 4. 2 tane lan. Lan 2 tane atacaksın be. Başta zaten artısını verdi, 2 tane at lan. Resim at lan. Allah. 10 spinde bir tane atmadı lan. 10 sonda attı, götüne sok bu dinamit Hasan. 4 tane açtı. 4 tane açtı ama fena değil. 3 6. Çarpı 3'e otursaydık içinden geçmiştik abi. Çarpı 3'te içinden geçmiştik. Son anda kasayı 50 binin üstüne attık. Şu an ben noktayı koyacağım. Daha fazla risk almak istemiyorum. Kasayı güzel bir yere getirdik. Pazar gününü güzel bir şekilde noktalıyoruz bence. Çekilişi açıklayacağım. Yorumlar kısmına odaklanan oradan duyuracağım birazdan. Videoyu paylaşınca yorumlar kısmında belirteceğim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.